Balık, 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 balık. Çek, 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 çek. Ramazan balıkçı. Ramazan. Oo, balık, balık. Yavaş yavaş. Oo, güzel güzel. Ben tutacağım. Ver ver ver.
İğne var, dikkat et, iğne var.
Tamam. Oh, güzel balık.
Ramazan, sende ne şans var lan? Dikkat et, iğne var. Sıkı tut, sıkı tut oradan. Oradan sıkı tut. Oradan sıkı tut. Sıkı tut, ağzını açma.
Uzun balık. Nereye koyayım?
Sıkı tut, ağzı, elini ısırır ha, dikkat et.
Mana baliq ko'ringlar. Ajoyib, ajoyib baliqlar bordi mana, bratlar kutdi mana. Ramazan abi. Aziz abi.
Boya bak maşallah lan.
Oraya oraya. Oo. Shunaqa baliqlar tutamiz, uzun antika baliq. Mana Turkiya. Azizlar, akalarim, jigarlarim. Kelinglar mana birgalashib, bratlar bilan mana shunaqa baliqlar tutamiz, uzun antika baliq.